Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar önümüzde bazı engeller var arkadaşlar ve agalar da oyunda, buradan agalara da selam yolluyorum. Arkadaşlar amacımız yukarıda belli bir süre var arkadaşlar ve engeller var, yani bu engelleri geçip arkadaşlar en sondaki yere ulaşmaya çalışıyoruz yani. Burası arkadaşlar koridor olarak geçiyor, yani her koridorda arkadaşlar farklı engeller var ve farklı farklı koridorlar var. Yani çıkan engeller vesaire de farklı, biliyorsunuz Cehennem Kulesi diye arkadaşlar kule vardı. O kuleye böyle tırmanıyorduk arkadaşlar, karşımıza değişik şeyler çıkıyordu. Biz de arkadaşlar ondaki gibi arkadaşlar böyle ilerliyoruz. Burada mesela lazer trasmış abi, isimler falan filan yazıyor. Oğlum gözünü seveyim vallahi yalnız abi gaza geldim ha. Vallahi arkadaşlar normalde ben hani böyle artık parkur biliyorsunuz arkadaşlar şey yapmıyorum yani uzak duruyorum abi parkurlardan. Çünkü arkadaşlar sinirlerim bozuluyor. Gerçekten evet bak yine uyuz oldum ama sıkıntı yok. Sıkıntı yok, yine güzel gittik abi. Bu arada aa! En baştan abi, en baştan başladım. Yok abi bu şaka olmalı. Bu şaka olmalı. Bir şey olmalı. Ben inanmıyorum böyle bir şey olduğuna şu anda. Ben böyle bir şey olduğuna şu anda arkadaşlar inanmıyorum. Bence arkadaşlar şu anda ben başka bir şey oldu yani. Bence şu anda başka bir şey oldu. Ben inanmıyorum abi yani. Şöyle gidelim bakalım abi. Sıkıntı yok. Arkadaşlar vallahi eğer öyle bir şey olsaydı. Acaba gerçekten öyle mi ya? Baksanız abi birincide mesela kız var abi. Bir dakika, birincide kız ve bir tane adam var abi. Eğer bakalım öldüklerinde en başa mı atacak abi, onlara bakalım. Abi eğer en başa atıyorsa bayağı yavaş yapmamız lazım abi. Bu arada ne diyordum abi? Parkurlardan arkadaşlar mümkün mertebe artık uzak duruyorum abi. Çünkü bayağı uyuz oluyorum. Aha aynen. Arkadaşlar en başa atıyormuş. Bakın ben de birinciliğe doğru gidiyorum şu anda. Abi gözünü seveyim. Sıkıntı yok abi. Bunlar bizim için çocuk oyuncağı oğlum. Bunlar bizim için çocuk. Abi gözünü seveyim. Tamam tamam. Tamam. Buradan şöyle abi bu ne oğlum? <laughs> Hop tamam. Abi gözünü seveyim. Bayağı iyi gidiyorum ha. Şu anda şaşırdım. Kendime şaşırdım arkadaşlar. Vallahi şaşırdım. Tamam birinciyiz. Aynen arkadaş en baş atıyormuş. Abi bunu nasıl geçelim? Nasıl bir kazanalım? Arkadaşlar ne diyordum ben ya? Vallahi konudan konuya da abi değil. Aa! Ey! <laughs> Abi insandım. Sinirlerim bozuldu lan oğlum. Başa gittik lan. La gözünü seveyim oğlum ya. Neyse. Ne diyordum abi? Tamam parkurdan uzak duruyorum abi. Anladınız abi. Siz de sorup durmayın. <laughs> Ben de kendi kendime atarlanıyorum değil mi böyle? Ama arkadaşlar bu tarz yarışmalara tabii ki katılıyoruz yani. Aman abi gözünü seveyim. Sıkıntı yok abi. Hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Parkuru bildiğimiz için hızlı gidiyoruz yani. Yalnız arkadaşlar hızlı giden atın da yani hızlı düşermiş. Seyrek falan filan öyle bir söz var. Yani biz de arkadaşlar yere böyle çakılmayalım yani. Aman abi dikkatli olalım. Gözünü seveyim. Sakin arkadaşlar, sakin oluyoruz abi. Acele acele işi abi. Her şey karışır abi. O yüzden dikkatli oluyoruz. Aman abi sakin. Tamam sıkıntı yok, güzel. Tamam şimdi burada arkadaşlar biz rahat olmamız lazım. Buraya geçersek eğer, bir dahaki yerde geçersek abi yapacağız. Burası beni en çok zorlayan yer. Çünkü arkadaşlar ince yerleri sevmiyorum. Böyle ince ince. Tamam. Buradan Abi gözünü seveyim. Abi değmedim ki. Değmedim. Vallahi değmedim. Abi gözünü seveyim. Şike var abi, hile var, hile, gözünü seveyim oğlum. Abi ben böyle bir şey görmedim ya. Vallahi uyuz oldum abi. Neyse arkadaşlar bu parkur bitsin bir an önce de yeni parkur. Go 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 go, gözünü seveyim. Go abi, tamam buradan buraya. Sıkıntı yok abi, sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar gözünü seveyim abi. Abi gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Tamam, sıkıntı yok. Güzel gidiyoruz abi şu anda. Şu anda güzel gidiyoruz abi. Şuradan şöyle, şuradan şöyle, tamam. Buradan buraya. Abi bu nasıl bir şeydir? Gözünü seveyim ya, tamam. Abi sakin oğlum, bu ne? Abi uyuz oldum. Oğlum oraya o lavı kim koydu? Vallahi uyuz. Abi. <laughs> Abi sinirim bozuldu. Gözünü seveyim oğlum, biriniz yardım edin. Dur bakayım abi. Aslında abi şey olsa böyle boostlama falan filan, aslında böyle değişik şeyler. Bir dakika şimdi şuradan. Abi orada da mı var? Abi oraya da koymazsın ama ya. Vallahi uyuz oldum. O değil de arkadaşlar, o sarı yeri vallahi çok güzel gidiyorduk abi. Abi gözünü seveyim. Vallahi arkadaşlar uyuz oldum. Vallahi ben uyuz olunca abi şey yapamıyorum abi. Vallahi kızın birisi arkadaşlar ta beyazın orada ha. Hadi abi düşersin be. Hadi düş. Şu kadar arkadaşlar kız düşmesi lazım, yoksa kazanacak yani. O kazanmadan bizim kazanmamız lazım. Tamam, buradan buraya. Sakin oluyoruz abi. Tekrardan aynı yere geldik. Burası kolay. Şöyle buradan buraya. Buradan şöyle şöyle, tamam, bu gitsin be abi önümüzdeki yoldan çekil. Şuradan oğlum gözünü seveyim. La oğlum yine aynı yere düştüm. Aa kız bitiriyor vallahi, baksanıza en sonda. Hadi düşsün abi. Aa! <laughs> Biz biraz babayı geçeriz abi. Daha ilk başta ölüyoruz ya. O sarı yeri geçsek aslında gelir de. O sarı yerde abi çok uyuz oldum. Çok fena takıldık abi orada. Şu kız da arkadaşlar bir an önce şey olması lazım. La bitirdi kız ya. Vallahi bitirdi oğlum, gözünü seveyim ya. Vallahi uyuz oldum abi ya. Abi yeni engeller geldi, gözünü seveyim, yardırın oğlum, yardırın gözünüzü seveyim. Abi yalnız arkadaşlar lazerler mazerler Matrix gibi olduk ha. Tamamdır abi, vardık abi. Buradan buraya. Aa direkt bazıları aşağı atladı. <laughs> Gözünüzü abi bir dakika. Hop hadi bakayım oğlum. Abi güzel gidiyoruz abi. Bu sefer başaracağız abi. Bu sefer başaracağız. Bu sefer abi hiç kazanacağız arkadaşlar. Hiç moralinizi bozmayın abi. Şöyle gözünü seveyim. Sakin sakin gidiyoruz abi. Sakin sakin diyorum da abanıyorum ha. <laughs> Uyuz oldum kendime şu anda. Abi bu ne? Lan önümü görmüyorum oğlum. Tamam. Hop hadi bakayım. Tamam şimdi buradan şöyle duvarlara değmiyoruz. Abi lazerler mazerler aman abi. Buradan buraya. Buradan buraya tamam. Oğlum bak. Abi gözünü seveyim bak gerildim. Tamam. Yarıya hemen hemen geldik abi. Yarıya hemen hemen geldik, ulaştık. Sakin oluyoruz abi, tamam. Buradan ne yapıyoruz? Aşağı tamam, aşağıya atlıyoruz. Abi. Oo buraya değsek ölüyormuşuz da. Vallahi daha yeni fark ettim onu. Sakin. Oğlum beni bekleme. <laughs> Arkada beni bekliyor. Şimdi. Aa, tamam bu tamam bu kolay, bu kolay. Bu sıkıntı yok. Hop hadi bakayım. Hop hadi bakayım, bir dakika şöyle bakalım da abi tuzak muzak vardır, gözünü seveyim. Şuradan da şöyle. Şuradan da şöyle. Buradan da böyle, tamam. Tamamdır abi, sakin oluyoruz arkadaşlar. Bayağı abi bu buraya atıyor.
Hızlandırıyor. Abi hızlandırıyor bu. Abi haksızlık. Vallahi haksızlık abi. Bayağı ilerlemiştik yalnız ya. Abi ciddi olamazsın sen. Otomatik şey yapıyormuştu abi. Hızlandırıyormuştu ya. Abi şaka. Aa, başka bir yere attı. Birisi bitirdi galiba. Ne oluyor abi şu anda? <laughs> Abi oğlum <laughs> şekerim düştü. Oğlum bir yerden kaldırsın da bir insan bile yere bakma. Abi o da düştü. Şuradan şöyle sakin ol. Abi gözünü seveyim. Tamam. Soldan gidecekmişiz da abi. Kaşındık yani şimdi şuradan. Şöyle. Buradan böyle ilerle. Buradan böyle atla. Buradan böyle. Buradan şuraya. Abi. Tamam sakin oluyoruz abi. Sakin oluyoruz. Millet ilerledi. Kırmızı bölgeye gel. Neyse onlar da ölür. Birini en baştan başlar. Sık. Oğlum ama vallahi uyuz oldum. Daha ilk başı geçemiyoruz abi. Vallahi sinirlerim bozuldu. Tamam sakin oluyoruz abi. Tamam. Tamam abi tuzak var her yerde ya. Tamam şuradan tam güzel vardık abi. Buradan abi tutundum. Vallahi tutundum, tutmadı. Abi tutunamadık oraya oğlum. Kim yağ sürdü oraya? Abi gördünüz mü? Bok çuvalı gibi aşağıya düştük abi. Tamam sakin oluyoruz abi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok abi. Tamam. Şuradan şöyle. Aa bak gördünüz mü? Vallahi oğlum burada bir şey var abi. Burada bir şey var. Burada bir şey var abi. Ben size söyleyeyim yani. Ben böyle bir şey görmedim abi. Tamam sakin abi. Şuradan şöyle tamam. Şimdi buradan abi. Atladım bak. Ha, tamam oldu bu sefer. Bu sefer oldu. Bu sefer oldu. Buradan ne yapıyoruz? Buradan şuraya. Tamam. Buradan da hop. Ay tamamdır abi. Böyle ilerliyoruz abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tamam. Burada abi şuradan çıkacağız sanırsam. Oğlum gözünüzü seveyim lan. Tamam buradan böyle. Abi vallahi gerildim ya. Kırmızıdayız bu. Abi bir tane adam bayağı ileride ya. Uyuz oldum şu an. Ben ikinciyim bu arada arkadaşlar. En önde gidenlerden ikincideyiz şu anda. Abi adam nasıl hızlı yapmış orayı. Tamam buradan şöyle. Bu arada daha demin arkadaşlar imkansız başardık. Çaktırmayın. Olmaması gereken şekilde geçtik yani. Şimdi buradan ağaçtan burası kolay. Adamla yan yanayız şu anda. Tamam sakin oluyoruz abi. Buradan buraya atlıyoruz abi. Buradan sanırsam karşıya. Buradan da karşıya abi. Bir tane fake yiyecekmişiz gibi hissediyorum şu anda. Sanki tamam geçtik güzel. Hadi abi. Hadi gözünü seveyim. Yapıyoruz. Heyecanlandım bak, hızlanıyorum. Hızlı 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 geçmeye çalışıyorum şu anda. Bayağı bir gaza geldim. Hop hadi bakayım. Buradan değmiyoruz abi. Değmiyoruz. Değmiyoruz. Oğlum var mı lan beni tutabilecek adam? Var mı lan? Burayı da geçeceğim lan. Burayı da geçeceğim lan. Var mı lan bize yan bakan? Hop yolo oğlum yolo. Bu da bu taktiktir abi. Hiç düşünmeden geçeceksiniz abi. Gaza geldim. Vallahi çok fena gaza geldim oğlum. Beni durdurabilecek adam var mı lan? Var mı lan beni durdurabilecek adam? İşte bu. İşte bu oğlum. Böyle kazanırlar abi, gözünü seveyim.
Abi gözünü seveyim arkadaşlar. Abi vallahi gaza geldim ha. Hani harbiden devam etse vallahi devam ederdim abi. Vallahi çok fena gaza geldim yani. Bu arada bir dakika tekrardan bir deneyeceğim bakalım abi. Bir dakika şöyle. Hiç durmadan arkadaşlar bakayım devamı gelecek mi? Hiç durmadan gidiyorum arkadaşlar. Bakın hiç elimi çekmiyorum yani. Evet şu anda gidiyorum. Evet kazandık. Yine kazandık. İşte bu abi böyle böyle ya bu kadar kolay arkadaşlar görüyorsun. Acaba üçüncüye de gidebilir miyiz abi? Üçüncüye de şöyle bir yavaştan gidebilir miyiz acaba? Bu arada arkadaşlar bu tarz böyle koridor challenge'ında, koridor yarışmasında arkadaşlar şey oluyor. Bulmacalı tuzaklar da geliyor. Mesela yani labirent geliyor, örnek veriyorum. Hani böyle engeller yerine labirent geliyor. Farklı farklı challenge'lar da geliyor. Bunun devamını istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman hepinizi seviyorum. Size guys unutmayın ve hoşçakalın.